Gezik vallahi evde canımız sıkıldı.
Sokağa çıkma yasağı var. Haberiniz yok mu?
Allah Allah. Var da şimdi ben evin dibinde gezeyim ya. Sıkıntı olmaz diye çıktım ya. Hallikcan biraz tansiyon hastası biliyor musun? Ben de dedim ki evde fazla oturmasın dedim. Ha çıkın da havasın dedim yazık.
Kurbana mı aldın?
Yok ne kurbanı ya. Benim arkadaşım ya. İnsan arkadaşını yirmiyor.
Kimliğiniz yanınızda mı?
Kimliğim yok ya. Aceleyle çıktım ya, kimliği almadım.
TC numarasını biliyor musunuz?
Benim mi Hallikcan'ın mı?
Sizin beyefendi.
0532.
Beyefendi telefon numarası değil, TC numaranız.
He ben onu aklımda tutamayayım ya. Uzun ya. Hallikcan'ınkini vereyim ben. Onun kulağında numarası var ya. Siz kendin arayın, o beni çağırır zaten.
3150 lira yazıyorum.
De he adam öldürdük yorum 3150 kağıt cezam olur ya. 200 kağıda böyle. Bir de bir kağıt vererek dayağımızı alırsın.
Beyefendi.
Vallahi bir kağıt et de her gün çıkarım. Vallahi.
Şu şekilde yazdım beyefendi.
Olmaz böyle. Bəşirəsiz olur mu bu iş? Ne mi oğlum? He? Bak senin yüzüne ceza yedik. İlla dedin ki beni çıkar gezdir dedin. Ha gezdik. Ben ha 3150 kağıt ceza yedim senin yüzüne. Bak dinimi imanıma keser yerim seni. Vallahi keser yerim seni. Yeter artık senin bu etten ya. Daha bir de evin içine sıçın işin.